Ulan siz göreceksiniz lan. Siz göreceksiniz var ya, siz göreceksiniz. Bu tabela ne geziyor ya? Eğer izleyiciler abone olursa buradan çık. Ya bir dakika ya. Arkadaşlar acilen abone olmanız lazım. Acilen abone olun lütfen. Aa, bu sandık ne geziyor? Bunu da görmedim. Oha! Ya bu kitap boşa mı çıktı? Ya bu kitap boşa mı çıktı ya? Ne? Bir dakika ya. Aa. Kitap artık boş değil. Aa. Tamam arkadaşlar. Hemen ben bunu anladım. Siz de okudunuz mu hepsini? Ben bunu anladım. Siz de okudunuz mu hepsini? Eğer abone olursanız buradan çıkabilirim. Bir dakika. Diğer eşyaları da topla topla, hepsinin lazım olacak. Aha bekle, ben niye hepsini alıyorum? Ne yapıyorum? Crafting table. Evet doğru. Ve crafting table'ı şuraya koyacağım. Aa, ama altın. Evet, sadece zırh yapabileceğim. Başka yapma şansım yok. Çünkü sadece zırh yapabilirim ama. Şuraya zırhlarımızı giyelim. Crafting'i de kıralım artık. Ama abone oldunuz mu? Bu arada bakın tabelayı hatırlayın. Eğer izleyiciler abone olursa buradan çıka ve yani demek istiyor ki buradan çıkabilirsin. Arkadaşlar hemen abone olun, abone. Lan siz göreceksiniz. İzleyiciler abone olduğunda buradan bir şekilde çıkacağım. Bir şekilde çıkacağım.
Siz gerçekten dostsunuz ya. Gerçekten dostsunuz arkadaşlar ya. Kazma getirdiğiniz için sağ ol. Ama ben bu kazmayı boşa kullanmayacağım tabii. Ha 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 ha. Benim burada bu taşları kırıp ve bu eşyaları alıp kaçabilirim. Böyle kıralım. Evet. Hop. Tabelayı da almayayım ya tabi. Ama sandığı alacağım. Gel bakalım buraya sandık. Kırıl kırıl aç çabuk kırıl. Oha! O toplu toplu altınları. Şimdi buradan çıkacağım. Şimdi çıkacağım. Evet. Bir. İnşallah bloğum bitmez. Bir. İki. Dur ya, ben ne yapıyorum? Abi ben niye zıplayamıyorum? Şöyle bu bile. Evet. Evet, yetti bile. Evet. Şunu şöyle. Evet. Sonunda kurtuldum. Şimdi benim hayvanlarım burada mı? Koyuncum seni ya onunla hayvanlarınız biz gelene kadar seçim yap dedi ya. Hangisini ölmek istiyorsun dedi. Şimdi ben ikisini de çok seviyorum. Nasıl ölme şey yapacağım ya? Allah Allah. O zaman koyunu çok seviyorum ama en sevdiğim tavuk. O zaman koyunu mu öldüreceğim? Hayır, hayır. En sevdiğim hayvan ya koyun. Neyse, gel buraya tavukçuk. Gel, seni öldürmek zorundayım. Görüşürüz. Yanına ben de geleceğim. Ah ya canım tavuğum. Lan ulan siz göreceksiniz lan. Nereye kayboldunuz lan? Geliyorum, geliyorum lan bunun yanınıza. Nereye kayboldunuzsanız oraya geliyorum lan. Gelin lan buraya. Kaçlar tabi benden. Gelin lan, benim tavuğumu öldürttürdünüz bana. Hayvanlarımı öldüremem. Evet. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Lan nerede lan bunlar?
Emirhan. Lan. Nerede lan bu? Emirhan. Lan neredesin? Pardon ya, bir şey diyecektim. Neredesin lan sen? Buradayım Emirhan. Senin ben var ya. Emirhan buraya gel. Sesime doğru gel. Oğlum neredesin sen ya? Görünmüyor hiçbir şey. Savaşma gücüm var en azından. Sabah olsun. Evet. Emirhan. Lan gel lan buraya. Görünmez oğlum ha, seni görüyorum. Ya lan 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 kaçın. Beyler kaçın. Emirhan bizi öldürecek. Tabii öldürüyorum sizi. Ne yapacağım başka? Bekle. Lan. Oğlum. Ya benim onlardan ben çok korkuyorum ama. Ya benim korkmam lazım asıl. Emirhan. Burada. Emirhan. Nerede lan bu? Yerlerden taş sesi geliyor ama. Yok oğlum, onun bu saatte orada ne işi var ya? İnan. Aa, buluk buluk buluk. Hayır, boğulmak istemiyorum. Boğulmayacağım. Boğulmayacağım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim işte. Aa. Maalesef öldüm. Ya tüm eşyalarım da gitti. Emirhan neredesin? Oğlum, de neredesin diye soruyorum. Tüm eşyalarım gitti. Emirhan, Emirhan, Emirhan. Lan kim itti beni? Lan boğulacağım, boğulacağım. Çık. Hayır, hayır, hayır. Boğulacağım lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiçbir şey de koyamıyorum ya. Mecbur öleceğim. Ya ölmek istemiyorum. Ya öleceğim. Ya tabelayı hatırlayın. Hayır, üstümü kapat. Lan Ahtapot yardım et. Ahtapot, ahtapot. Bari ahtapot ölme. Aa, öleceğim.
Ya öldüm ya. Oğlum beni biri itiyor ama onu çok iyi bulacağım. Kim itiyor lan beni? Kanka Emir onu nasıl sinirlendirdik ama. Lan neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Öldüreceğim oğlum hepsini. Tavuğumu öldürdünüz. Emirhan. Dağa gelsene. Lan bir de dağa gel diyor. Neresi lan dağ? Gel lan, geliyorum lan, bekle. Geliyorum lan. Geliyorum. Geliyorum. Tabii çıkabilirsin. Allah Allah. Geldim lan. Hani lan nerede? Allah Allah, nerede lan bunlar? Emirhan sürpriz. Al. Ne ediyorsunuz lan? Gel lan buraya, öldüreceğim hepsini. Sizi öldüreceğiz. Seni öldüreceğiz. Lan kaç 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 lan. Koyunlarımı öldürmeyin. Koyunlarını öldürdük. Lan kaç. Oğlum bunlar manyak çıktı. Kaç kaç Emirhan kaç. Ya kaç. Hayır. Hayır hayır. Gel Emirhan benim yanıma. Ulan siz göreceğiniz lan. Emirhan. Lan lan. Lan kim etti beni? Boğuluyordum. Öldüm. Lan etmeyin. Allah'tan boğulmuyorum. Ben başka adaya gideyim. Boğulacak. Boğulacağım lan. Boğulacağım. Allah Allah. Lan. Kır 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 kır. Aa! Sabahtan beri bekleyemem böyle. Öf, bu da zamanımı aldı. Au!
Oğlum adamlar nasıl ada kurmuş lan böyle. Bak kesin G moddan yaptılar. Hileci. Kim vuruyor lan bana? Hileci kesin, kesin G moddan yaptı. Ya bana kim vuruyor? Gel lan buraya. Emirhan ben vuruyorum. Ya al yeter abi ya. Kesin modayı kendileri yapmadılar. G moddan yaptılar, kendileri yapmadılar. G moddan yaptılar. Hileci. G moddan yaptılar kesin ya. Ah. Bak kesin G moddan yaptılar bu iş. Bu iş onun işi. Kesin onlar işi. Emirhan. Doğru mu duydum? G moddan mı yaptın? Yaptılar dedin. Ya neredesin? Ortaya çıksana sen. Ben görünmezim. Bu odayı G moddan kurmadık. Pis yalancı. G moddan kurdunuz kesin. Kesin G moddan kurdunuz ya. Bu kadar yalan olmaz abi. Aa, Allah lan kim itiyor? Kim itiyor beni? Öleceğim, öleceğim, öleceğim lan. Öleceğim, öleceğim. Öldüm. Öldüm. Öleceğim. Ulan Emirhan öleceksin. Ya oğlum bu sudan çıkılmıyor lan. Ya bu merdiven olsaydı keşke. Nereden çıkabilirim, nereden? Düşün Emirhan, düşün Emirhan. Aa, çıkamayacağım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. <laughs> Bu videonun yeni bölümüne gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tabii ki bunları ekipte birlikte hepsini yaptık. Oğlum biriniz sesler ya. Emirhan.
Lan Ahmet. Kanka bak. Kanka bak, bir şey diyeceğim. Oğlum lan ya G modda da mı yapıyorsunuz? Herkes görünmez olmuş oğlum. Bir tek ben görünmez olmadım. Tabi tabi. Bye bye. Arkadaşlar yanıma gelsin mi? Geldik. 3, 2, 1. Bye bye. Görünmez olmayı bırakın lan.